Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün piyasaları hızlıca bir analiz edelim sizlerle beraber ve daha sonrasında piyasada çok önemli haberler var, gelişmeler var. Bunları hep beraber inceleyeceğiz, hep beraber analiz edeceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar Bitcoin'de baktığımız zaman son zamanlarda çok ciddi fiyat düşüşleri gelmeye başladı. Neredeyse on bin dolar, on iki bin dolarları Bitcoin'in sildiğini görüyoruz. Ve Bitcoin'de destek seviyemizin kırk yedi bin dolar seviyesinde olduğunu, direnç seviyemizin de elli bir bin iki yüz altı dolar seviyesinde olduğunu söylemiştik. kırk sekiz bin altı yüz dolarda şu anda Bitcoin tekrardan bir kırılım yaşıyor ve kırk yedi bin dolar desteğini iyi takip etmemiz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir V formasyonu var şu anda Bitcoin'de ve Bitcoin'de de bir yükseliş emareleri şu anda grafiksel olarak görünüyor. Baktığımızda arkadaşlar şuradaki trend çizgilerini hemen kaldırayım. Trend çizgilerimizi kaldırdıktan sonra isterseniz Bollinger'le bir bakalım bir günlük grafikte, biraz daha uzun vade grafiğimiz bildiğiniz gibi. Bir günlükte baktığımızda arkadaşlar grafiğimizi biraz daha yaklaştırdığımızda şu anda Bollinger'in alt bandında olduğumuzu görüyoruz bir günlükte. dört saatlikte de arkadaşlar orta banttan aşağı banda doğru bir hareket ettiğimizi görüyoruz Bitcoin'de baktığımızda. Fakat bizim için bir günlük grafik analizsel olarak daha mantıklı şekilde geliyor. Ve baktığımızda stok R S I'da da şu anda neredeyse sıfır değerine yaklaştı K değeri ve yönünü yukarı çevirmesi artık an meselesi gibi görünüyor. D değeri de gördüğünüz gibi şu anda banttan çıktı arkadaşlar ve K değeri yukarı yönlü dönüp banda girerse ve yukarı yönlü keserse D değerini Bitcoin'de bir fiyatlanma beklentimiz var. Şu anda Bitcoin'de fiyatlanma beklentiniz üst seviyede nedir diye soracak olursanız elli sekiz bin dokuz yüz on üç doların sağlam bir direnç olarak görev göreceğini düşünüyorum. Ve elli beş bin sıfır kırk bir doları geçmesinden sonra elli sekiz bin dokuz yüz on üç dolar direncine çıkmasını ve buradan geri dönmesini bekliyorum. Şu anda arkadaşlar grafiksel olarak baktığımızda hem Bollinger'de hem Stoch R S I'da hep dip bantlarda olduğumuzu görüyoruz. Bunlar da arkadaşlar Bitcoin'de her an bir yükseliş emaresi gelebileceğini gösteriyor. Bu aralar bildiğiniz gibi arkadaşlar Bitcoin ve altcoin'lerde tamamen haberler üzerine fiyatlanmalar, haberler üzerine fiyat düşüşleri gelmeye başladı. Az sonra Whale Alert sitesinden de inceleyeceğiz zaten. Piyasalara yüklü manada arkadaşlar stabil coin dediğimiz bir dolara endeksli coin giriyor arkadaşlar. Çok ciddi manada altcoin'lerden girişler var ve Bitcoin'den giriş var piyasaya. Şu anda yani piyasada iki kesim var arkadaşlar. Bunu sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Altcoin'ler artarsa elimdeki altcoin'leri satayım şeklinde bekleyen bir kesim var. Bitcoin bundan sonraki artışında elimdeki Bitcoin'leri satayım diyen belli bir kesim var. Ve elinde nakit bulundurup şu anda fiyat düşüşü bekleyen ve dipten toplamayı bekleyen yatırımcılar var. Bundan dolayı da arkadaşlar piyasa biraz haberlere endeksli gidiyor aslında. Hemen Bollinger bandımızı kapatalım ve M A değerlerimizden de bir günlükte baktığımız zaman şu anda M A değerlerimizden iki yüz günlük olanın sarı olduğunu ve elli günlük olan ortalamamızın da turkuaz renkte olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan da sizlere hemen işaretleyeyim. elli günlük yönünü hala aşağıya çevirmedi.
Bu sert Bitcoin düşüşlerine rağmen elli günlüğün hala stabil şekilde gittiğini görüyoruz. Bu da bize arkadaşlar ne gösteriyor? Bitcoin'de hala bir düşüş eğiliminde değiliz. Şimdi fiyatsal olarak baktığımızda on bin dolar, on iki bin dolarları silmiş şeklinde görünüyor. Fakat grafiksel olarak baktığımızda arkadaşlar şu anda Bitcoin'de hala bir yükseliş izlenimi görünüyor. Ethereum'a geçelim hemen arkadaşlar şimdi Bitcoin inceledikten sonra. Ethereum'da da baktığımızda arkadaşlar şu anda güncel fiyatın üç bin dokuz yüz dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. dört bin üç yüz yetmiş iki dolarda tüm zamanlar zirvesi bulunuyordu Ethereum'da ve üç bin beş yüz altmış dört dolarda da destek seviyemiz bulunuyor. Şu anda hala da ikinci destek noktasına doğru sarkmadı Ethereum. Yukarıda kendisini konsolide ediyor ve şu anda arkadaşlar Ethereum'da da her an bir yükseliş beklentisi hala devam ediyor. Baktığımızda Stoch R S I'da K değerimizin yine dip bantta olduğunu, on bandında olduğunu görüyoruz ve yukarı yönlü dönmesi an meselesi şeklinde görünüyor. Yani Bitcoin'de ufak bir kıvılcım, ufak bir fiyat artışı altcoin'lerde de fiyat yükselişlerini beraber getirecektir. Zaten az sonraki haberleri de incelediğimizde ne demek istediğimi biraz daha iyi anlayacaksınız. Hemen dominansa geçiyorum şu anda. Dominansa baktığımızda arkadaşlar yüzde kırk nokta yirmi beşte bir destek seviyemiz bulunuyordu ve oradan bir tepki aldı. Tam yüzde kırk nokta yirmi beşe değdi ve yüzde kırk nokta seksen altıya tepki alarak yükseldi tekrardan. Fakat bu düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü baktığımızda arkadaşlar normalde trend çizgilerimiz nasıl ilerler? Şurada size boş bir yere çizeyim. Normalde trend çizgilerimiz bakın şu şekilde ilerler. Yani böyle çok aşırı sert şekilde düşüşler göremeyiz kolay kolay. Ama baktığımızda Bitcoin'in dominansında özellikle direkt bu şekilde arkadaşlar aşağı yönlü bir düşüş olduğunu görüyoruz. Trend çizgilerimizden baktığımızda bakın ne kadar dik şekilde bir iniş var aşağı yönlü. Yani normalde arkadaşlar bakın şu şekilde gitmesi gerekirken, böyle biraz yatay gitmesi gerekirken şu andaki harekete baktığınızda çok sert iniş olduğunu görüyoruz. Bunun da devam edeceğini düşünüyorum dominansta. Dominans aşağı yönlü hareketini devam ettirecek. Arada bir bu şekilde arkadaşlar yeşil mumlarla düzeltmeler yapıyor dominans. Fakat daha sonrasında tekrardan gördüğünüz gibi kırmızı ağırlıklı tablomuzun devam ettiğini görüyoruz. Hemen isterseniz arkadaşlar dominansı da inceledikten sonra dominansta düşüş beklentimizin hala devam ettiğini söyledim şimdi. Altcoin Market Cap'e bir geçelim. Altcoin Market Cap'te baktığımızda güncel fiyatın şu anda bir trilyon üç yüz on yedi milyar dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bitcoin'in dominansındaki yukarı tepki hareketi de altcoin market cap'e düşüşü olarak yansıyor şu anda. Ters hareket ettiklerini artık biliyoruz. Yani dominans düştüğünde altcoin market cap artıyor. Altcoin market cap düştüğünde de dominans artıyor. Yani tamamen ters hareket ediyorlar. Ve altcoin market cap'imizde ciddi manada bir geri çekilme yok. bir trilyon üç yüz on sekiz milyar dolar gayet güzel seviyeler. bir trilyon dolar da psikolojik olarak bir destek olduğunu söylemiştim sizlere. Önceki market cap'inde, yani iki bin on sekiz yılındaki o altcoin boğasında dört yüz yetmiş dört milyar dolara kadar maksimum çıkabilmiştik. Neredeyse şu anda arkadaşlar üç katı seviyesindeyiz bunun altcoin market cap'te. Yani şu anda bir kıvılcıma bakıyor olaylar, işin aslını söylemek gerekirse. Bir kıvılcımda altcoin'lerde çok ciddi fiyat hareketleri gelebilir her an. Hemen korku endeksimize baktığımızda da korku endeksinin de bunu teyit ettiğini görüyoruz.
Korku endeksimiz yirmi yedi puana kadar geriledi. Dün yirmi altı puandaydı. Şimdi sizlere bir söz söylemiştim arkadaşlar daha önce, hatırlıyorsunuzdur bunu çoğunu. Korku seviyesi düşmeye başladığı zaman, yani insanlar korkmaya başladığı zaman biz piyasada aktif olmaya çalışacağız. İnsanlar açgözlü olmaya başladığı zaman da biz piyasada geri çekilmemiz gerekiyor biraz. Bu tamamen piyasada teyit edilmiş bir laf artık. Warren Buffett'in bir sözü olarak geçiyor ve gerçekten de piyasada her zaman bu şekilde hareket etmek gerektiğini bizlere bir kez daha gösteriyor ve korku seviyesinin arttığını, insanların şu anda diken üstünde olduğunu görüyoruz. Hatta şunu da tahmin ediyorum. Birçok arkadaşımız da bu bayramın özellikle birinci, ikinci gününde sürekli telefonlarından ara ara piyasaları açıp açıp kontrol ettiklerini düşünüyorum. Çünkü şu anda herkeste bir tedirginlik var. Düştü mü yükselecek mi? Tam böyle muallakta, arada herkes yani. Benim şahsi beklentim hala yükseliş yönünde. Şimdi çoğu arkadaşımız diyorlardır, hocam hep siz zaten yükseliş yönünde bekliyorsunuz şeklinde. Ama düşüş beklediğim zamanlar da oldu. Bunun gerçekleştiğini de gördük daha öncesinde. Özellikle geçen sene Mart ayında beni Twitter'dan takip eden kişiler gayet iyi gördüler bunu. dokuz bin dolardan üç bin dolara kadar bir gecede gerileme yapmıştık. Bundan dolayı da Aralık ayında da yükseliş bekliyorduk. Aralık'ta da yükselişimiz geldi. Şu anda da arkadaşlar şahsi düşüncemdir. Yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Yükselişin devam edeceği yönünde izlenimim var. Hemen baktığımda Coin Market Cap'te şu anda komple Market Cap'in iki trilyon iki yüz altmış sekiz milyar dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bitcoin'in market cap'inde çok ciddi bir geri çekilme var. dokuz yüz sekiz milyar dolara kadar geri çekildi ve neredeyse iki yüz milyar doları Bitcoin market cap'inden sildi arkadaşlar. Yani çok ciddi çıkışlar olduğunu görüyoruz Bitcoin'de. Ethereum'da baktığımızda da bildiğiniz gibi maksimum beş yüz milyar dolara taşımıştı market cap'ini. Şu anda dört yüz elli üç milyar dolarda, yani çok ciddi geri çekilmedi. B N B'nin arkadaşlar doksan milyar dolara yakın olduğunu görüyoruz. Cardano Dogecoin'den dördüncü sırayı geri aldı ve iki nokta on sekiz dolara kadar kendisini yükseltti. altmış altı milyar dolar şu anda market cap'i var ve baktığımızda da arkadaşlar bazı altcoin'lerde çok ciddi düşüşler gelirken özellikle Bitcoin gibi son yedi günde gördüğünüz gibi yüzde on yedilik bir düşüş var. Fakat Ethereum'un son yedi günde yüzde dokuzluk aksine artış gösterdiğini görüyoruz. İşte B N B çok sert yükselmişti, onda yüzde yedilik bir düşüş var. Ama Cardano'da yüzde otuz dörtlük bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Şimdi bazı altcoin'lerde olan arkadaşlarımızın keyfi yerindeyken bazı altcoin'lerde olan arkadaşlarımızın üzüntüde olduğunu biliyorum. Fakat herkesin sabretmesi gerekiyor. Bu piyasanın ilk ana en önemli maddesi arkadaşlar sabretmek ve temkinli olmak. Bunlar çok önemli maddeler. Disiplinli hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi ben de ilk piyasaya girdiğimde mesela sürekli bu şekilde sizler gibi acaba düşecek mi çıkacak mı sürekli kontrol ederdim. Geceleri uykumdan uyanır kontrol ederdim sürekli. Fakat daha sonrasında emin olun artık biraz da arkadaşlar piyasada bilgi sahibi olmaya başladığınızda Artık düşüşlerde de çıkışlarda da çok aşırı heyecanlanmıyorsunuz. Yani şu anda mesela piyasada yüzde yüzlük artışlar gelse yine beni fazla heyecanlandırmıyor. yüzde ellilik düşüşler gelse yine beni fazla heyecanlandırmıyor. Bundan dolayı da zamanla bu duygularınızı törpülediğinizi söyleyebilirim. Bazı arkadaşlarımız bu dediğimi daha iyi anlayacaklardır. Şu anda market cap olarak baktığımızda da dediğim gibi Polkadot gibi coinlerde de ciddi fiyatlanmalar olduğunu, özellikle Matic coin'de yüzde yüz on beş oranında bir artış geldiğini görüyoruz. Çok ciddi bir artış. Mesela Bitcoin on bin dolar silerken Matic yüzde yüz on beş artış yapıyor. Baktığımızda daha sonrasında A V Coin yüzde yirmi dörtlük bir artış yapıyor son yedi günde. Özellikle yedi güne bakıyorum ki günlük biraz yanıltıyor. yedi günlük biraz daha sağlam oluyor. Baktığımda Kusama Coin'de mesela yüzde otuzluk bir artış var arkadaşlar. Yani bazı coinler ciddi manada arttılar. Yearn Finance mesela yüzde otuz beş arttı. Yearn Finance ama bana göre hala tehlikeli kategoride çünkü fiyat olarak çok yüksek. Hemen arkadaşlar Whale Alert'ten kontrol edelim şimdi sizlerle beraber isterseniz. Piyasadan arkadaşlar nakit çıktığını da görüyoruz. Bu nakit çıkışları gördüğünüz gibi Binance'dan soğuk cüzdanlara çıkış oluyor. Ve bu nakit çıkışları ne demek arkadaşlar? Bize bazı kişiler altcoin'lerini ya da bitcoin'ini satıp soğuk cüzdanlarına stabil coin olarak çekiyorlar. Gördüğünüz gibi piyasaya iki yüz bin Uniswap coin'in transfer edildiğini on bir dakika öncesinde O K X borsasına transfer edildiğini görüyoruz. Yani insanlar her an tetikteler şu anda. Bakın iki bin beş yüz kırk sekiz adet Ethereum transfer ediliyor Huobi borsasına. Fiyatlar bir anda yükselirse elimdekileri satıp nakite döneyim diyen de belli bir kesim var. Fiyatlar bir anda düşerse nakitle bekleyip piyasadan toplayayım diyen de belli bir kesim var. Nakitleri de sizlere gösterdiğim zaman gördüğünüz gibi otuz milyon dolar mesela bilinmeyen bir cüzdandan F T X borsasına çekildiğini görüyoruz. İşte baktığımızda kırk yedi buçuk milyon doların arkadaşlar Binance borsasında yine nakite çevrilip soğuk cüzdana çekildiğini görüyoruz. Bakın arkadaşlar şurada kırk milyon dolar mesela yine soğuk cüzdana çekilmiş. dört milyar adet arkadaşlar B T T coin'in borsaya transfer edildiğini görüyoruz. Şurada benim dikkatimi çeken önemli bir gelişme vardı. Onu da sizlerle hemen paylaşayım. Bir Matic coin transferi vardı arkadaşlar. Çok yüklü bir Matic coin transferi var. Burada arkadaşlar baktığımızda sekiz milyon adet Matic coin'in üç saat önce Binance borsasına transfer edildiğini görüyoruz. Eğer bu da ola ki bir satış gerçekleştirilirse Matic'in şu yükselişi arkadaşlar bir nebze de olsa geri çekilebilir. Bundan dolayı Matic'te bekleyen arkadaşlar özellikle temkinli olsunlar. Çünkü bu yüzde yüz on beşlik yedi gündeki artış insanların dikkatini çekiyor ister istemez. Ve soğuk cüzdanlarında Matic coin tutanlar da borsalara aktarmaya başladılar gördüğünüz gibi. Mesela baktığımızda üç bin adet Bitcoin'in yine bilinmeyen iki cüzdan arasında yer değiştirdiğini görüyoruz. Ve dün bu sayfayı kontrol ettiğimde de yüz elli milyon dolarların, iki yüz milyon dolarların borsalara transfer edildiğini gözlemledim. Arkadaşlar hemen baktığımızda şimdi Dogecoin ile ilgili de önemli bir haber var. Dogecoin'e Musk ve Coinbase desteği şeklinde bir haberimiz var. Coinbase borsasının C E O'su arkadaşlar altı ila sekiz hafta içerisinde Dogecoin'i Coinbase'te listeleyeceklerini duyurdu. Bu da Dogecoin için gerçekten pozitif bir gelişme. Baktığımızda bildiğiniz gibi Dogecoin Elon Musk'ın tweetlerine göre fiyatlanıp ya da düşüyordu. Az sonra mesela Dogecoin'in kurucusundan da Elon Musk'a yaylım ateşi geldi. Bunu da inceleyeceğiz. Fakat Coinbase'in de destek vermesi şu anda Dogecoin'e gerçekten Dogecoin'in ayağının yere sağlam basmasını sağlayacaktır. Çünkü Binance kadar büyük bir borsa Coinbase borsası. Coinbase'in C E O'sunun Twitter sayfasını ben inceledim arkadaşlar. Resmi bir açıklama bulamadım ama normal piyasadaki haberlere baktığımızda her yerde Coinbase C E O'sunun sekiz hafta içerisinde Dogecoin'i listeleyeceklerini duyurduğunu söylüyorlar. Bu tweet'i silmiş de olabilir daha sonrasında. Bu şekilde bir bilgi demek ki piyasaya yayıldı. Dogecoin'in kurucusu arkadaşlar Elon Musk'a kendini beğenmiş dolandırıcı şeklinde ithamda bulundu. Bu da çok ciddi bir itham. Yani Dogecoin'in kurucusu olan bir kişi mesela coin'in bu şekilde pumplanmasından memnun olmadığını görüyoruz. Bu tweet'i geri sildi fakat tweet'in ekran görüntüsü piyasaya sızdı ve baktığımızda Elon Musk'a kendini beğenmiş bir dolandırıcı olduğunu ve her zaman da böyle kalacağını belirtti. Elon Musk son zamanlarda kripto para piyasasından özellikle çok yoğun eleştiriler aldı. Çünkü piyasayı arkadaşlar manipüle etmekle şu anda suçlanıyor. Gerçekten de o şekilde bir izlenim vermeye başladı. İşte Dogecoin diyor, Shiba diyor. Bu coinleri ciddi manada fiyatlandırıyor. Birçok kişi de arkadaşlar unfollow Elon Musk şeklinde de hashtag kampanyası başlattı ve Elon Musk'ı engellediklerini duyurdular. Arkadaşlar X R P davasında da önemli bir gelişme var. otuz bin adet imza toplandı X R P yatırımcılarından ve S E C'e karşı arkadaşlar bu sunulacak. Yani yatırımcılar tek suçlunun X R P değil eski S E C Başkanı Jay Clayton olduğunu söylüyorlar. Bildiğiniz gibi S E C de en son bir açıklama yapmıştı ve S E C'in suçlu gösterilmeye çalışıldığını X R P davasında söylemişlerdi bu imza kampanyasıyla. Fakat arkadaşlar bu imza kampanyası başarıya ulaştı. otuz bin imzanın davada olumlu bir seyir göstereceğini söylüyorlar. Bundan dolayı arkadaşlar S E C'in her an geri adım atabileceğini de söyleyen ciddi de bir kesim var. Zaten X R P baktığımızda fiyatlanmasını hala yapamayan coinlerden bir tanesi. Bu dava gerçekten çok baskıladı X R P'yi. bir nokta otuz altı dolar seviyesinde şu anda. X R P normalde şu anda bu dava süreci olmasaydı en az üç dolar seviyesinde, en fazla da beş dolar seviyelerinde seyretmesi gerekiyordu fiyatsal olarak. Fakat X R P'yi çok aşırı derecede baskılıyor bu dava. Davadan çıkacak X R P lehine bir gelişmenin de çok ciddi şekilde X R P'yi fiyatlandıracağını düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. X R P tutan arkadaşlarımız da panik yapmayıp bu davanın hiç yoktan bir etabını daha beklemeleri gerektiğini düşünüyorum temkinli olarak. Square firması arkadaşlar daha fazla Bitcoin satın almayı planlamadığını açıkladı. Ellerindeki Bitcoin'i tutmaya devam edeceklerini, Bitcoin'e hala Güvendiklerini fakat Bitcoin'i daha fazla almayacaklarını, çünkü şirket sermayesine daha fazla Bitcoin alımıyla zarar verebileceklerini düşündüklerini söylediler. Ama ellerindeki Bitcoin'lerini hala tutuyorlar şu anda. Yani arkadaşlar önümüzdeki günlerde önemli gelişmeler görünüyor. Bitcoin'de baktığımızda da şu anda bu hareketlerin panik satışları olduğunu, belli bir kesimin nakite döndüğünü ve nakitlerini soğuk cüzdanlarına çektiklerini görüyoruz. Fakat nasıl ki soğuk cüzdanlarına çekiyorlarsa bu nakitler de arkadaşlar daha da Bitcoin'in düşmesi durumunda tekrardan piyasadan Bitcoin alımı için kullanılacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.